This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Yeni bir Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Chou var. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Takımımız güzel oldu. Karşının takımı da güzel oldu. Yani kolsuz karınayı aldılar. Hiç sevmiyorum ama çok kolsuz ya. Ulti at kill al. Ulti at kill al. Başka yok. Ulti at kill al. Başka bir şey yok. Bizim karşımda sabır bir şey var. Bakın kaç saniyede geliyor bu? 90 saniyede. Bizimki 120 saniyede geliyor. Onu hesaplamamız lazım. Yani 1,5 dakikada bir infazı geliyor. Bu beni ilk başta dövebilir. Ama ben de birazcık safe oynamayacağım. Tabii ki. Bunu burada rahat döveceğime inanıyorum. Yenilenmesini bastı. Benim yenilenmem duruyor. Tamam, yarı canını aldık ya. Yenilenmeyi hala basmayacağım. Zor kaldığımız zaman da basarız. Kankam şu an o çaldasın biliyorum. Sen çıkmıyorsan ben de çıkmam. Hadi bakalım. Kim hata yaparsa. <laughs> Bak bekliyor daha ne yazıyor. Kanka şurada bak.
Ya abi şaka mısın sen ya? Nasıl? Abi kule ya, yemin ediyorum kuleye öldüm. Yemin ediyorum kuleye öldüm ya. Vallahi kuleye öldüm ya. Saldır kanka Turtle'a, geliyorum. Bu şimdi tehlike yaratmaya başladı. Lavuk. Ben onu yer miyim? Fiskem olsaydı var ya burada ne güzel olurdu. Oğlum aslında kendini göstermeyecektin sen. Niye kendini gösterdin ki? Yürü lan. Yürü köyüne dön. Lale. Bak şimdi üstüne doğru gideceğim. Onun karine 3'te 3 attı la. Adam 4-0 gidiyor. Oğlum sana ulti attım diye Angelo hayatını kurtaracak da. Oğlum ben bilmiyorum mu burada olduğunu lan. Lale. Ben de geliyorum. Sen bir yat aşağıya. Oğlum kule niye bende gene kaldı? Ben anlamadım ya. Oğlum aslında 3 tane gene büyüyorlar ama.
Aslında büyük ihtimalle büyük direnci ayakkabısı yapacağım. <laughs> Lale. Gel gel. Abi karına nasıl ölmez? Abi ultim devam etmesi lazım benim ama orada. Benim orada ultim neden devam etmedi? Benim orada neden ultim devam etmedi? Ben onu anlamadım şu anda. Orada ultim devam etmesi o karının ölmesi lazımdı orada. Seni o kurtaracak mı? Hı? Güzel öldü. Uf. Bir tane vurdum lan. Lan dedim belki fiske atar. Aa, fiskesi yokmuş. Ben dedim belki fiske atar diyor, fiske attım. Neyse.
Alta gitmemiz lazım. Base atalım. Base'den sonra alta gidelim. Alt lane'i itelim. Ondan sonra yeni 10 kere keseceğim abi. Full yeni oynayacağım ya. Geber. Sen gel, seni bir daha keseceğim. Aa, yanlış ayakkabı aldım. Şimdi onun doğmasına 12 saniye var. Benim ultime 12 saniye var. O buraya gelecek. 5 oldu. Gel buraya gel. Sen buraya gelmek istiyorsun. Mid'deki farmı istemiyorsun sen bence. Ah, ya çimde kaldı ya. Üzdü. Ben gidiyorum fight'a. Yat aşağıya. Yin nerede yin? Bak şurada. Hop. Aşağıdaymış lan. Bunun ultisine yakalanmadan doşlayıp bunu kesilme şansım var. Gitmiş herhalde lan. Base mi atmış? Aynen öyle. Base atmış yani. Seni yiyeceğim oğlum, bekle sen. Kanka salaydın be. Aşağı yukarıda. Bunun bariyeri var ama keserim ya. Yat oğlum aşağıya. Ben şu yeni kesmek istiyorum ya. Yin kaç oldu? 6. Bunu hem ADC kışkırtıyoruz hem şey la. Hem yin. Hem ADC hem yin.
Bakalım bir şey yazmışlar mı? Oğlum killer bize kalmıyor lan. Yin gel buraya Yin. Seninle kesilmemiş bir hesabım var. Bak şimdi. Hop dodge. Gel lan buraya. Oğlum sen doğacaksın. Tekrardan alta geleceksin. Onu biliyorum. Kaç oldu lan? 7 mi oldu? ADC 7, bu 9 oldu. Hatta bu üste mi gider, alta mı gider? Bence alta gidersin lan sen. C E. Lan oğlum. Ya ikisi de benim hakkımdı ya. Şerefsizler ya. Yeni üste gidecek şimdi. Üste gideceğim hemen önünde. Gitmiş bile şerefsiz. Buraya gel. Onlar alsınlar. Benim onlarla işim yok. Kaçma buraya. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum gittin mi hemen ya? Onu yeni atmıştım ama ben. Yeni daha 8 abi. Yeni kesmemiz lazım. Bitir. Güzel maç oldu ya. Yeni kışkırtma ve ADC kışkırtma. Adamları 10 kere kestik ya. Ama yine ormanda oynasınlar var ya, perişanımızı kaydırıyorlar. Mystic 4, Mystic 5 bu arada git geliyor ya. Bir türlü çıkamadık.
Oğlum şuna bak. 8, 9, 10. Sırayla dizmişiz adamları. <laughs> Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.